Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Manyak Oyuncu TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis. Bugün sizlerle beraber kanal fragmanı yapıyorum. Aldım. Kanal fragmanı yapıyorum. Şimdi kanal tanıtımı. İlk önce kanal tanıtımı. Bu kanalı biz Kartal, ben ve Yağız olarak kurduk. Kanalı Yağız kurdu. Ama ben yönetiyorum. Sonra Kartal, ben, Yağız olarak kurduk. Kanalda hangi içerikler olacak onu söyleyeyim. Critical Ops, oyunlar, yani bildiğin oyunlar. Sonra Uncharted, Roblox. Sonra eğlence videoları, yani challenge'lar, penaltı challenge, penaltı challenge olsun, şey olsun. İşte challenge'lar. Sonra böyle evde nerf savaşları falan filan. Böyle gibi şeyler yapacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.